Bora'nın bahsettiği otoparkçı Kenan'a belki cep telefonu kayıtlarından ulaşabiliriz.
Ben de sizin gibi düşünmüştüm başkomiserim.
Yoksa başka bir yol deneyeceğim. Bu leke ne ya?
Ay ya, çay dökmüştüm. Aklımdan çıkmış, değiştirmedim.
Ne pasaklı adamsın ya.
Buyurun.
Ee, rahatsız ediyoruz. Başınız sağ olsun tekrardan. Birkaç sorumuz olacaktı.
Teşekkür ederim.
Girebilir miyiz acaba?
Elbette, buyurun. Böyle buyurun. Hoş geldiniz. O kadar üzgünüm ki kimsesiz kaldım. Başka da akrabam yok. Bir an önce sonuç alınsa keşke.
Kız kardeşinizin ölümünü hala araştırıyoruz.
O adam, yani Bora hala gözaltında değil mi?
Biliyor muydunuz ilişkiyi?
İki ay kadar önce öğrendim.
Taner Bey biliyor muydu?
Bilmiyorum. Yani sanmıyorum. Hayır, Taner bilmiyor.
Ya izninizle ben bir lavaboyu kullanabilir miyim acaba?
Tabii, merdivenden çıkınca sağda.
Sağ olun.
Bir türlü çıkaramadım lekeyi. Ee, peki sizin hayatınızda biri var mı?
Benim mi? Hayır, bir sevgilim yok.
Kardeşinizi en son ne zaman gördünüz?
Bir hafta kadar önce.
Az mı görüşüyordunuz?
Son dönemlerde az görüşürdük, evet.
Selim, sen banyodan geldiğinde Funda Hanım tam da Sibel'le Bora'nın nasıl tanıştığını anlatıyordu.
Ha.
Evet. Aslında nasıl tanıştıklarını duyunca siz de çok şaşıracaksınız. Bir kokteyl vardı.
Canım, bana bu kadar yakışıklı bir arkadaşın olduğunu söylememiştin.
Şimdi ne için olduğunu hatırlamadığım bir kokteyldi. Orada Bora'ya rastlamıştım.
Güzel iltifatlar için teşekkür ederim. Ben Bora.
Ben de Sibel.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Kardeşim Sibel.
Sizin aileniz hep bu kadar güzel mi?
Böyle bir ilişki yaşayacakları aklımın ucundan bile geçmezdi.
Kardeşinizle aranız nasıldı?
Her abla kardeş gibi, yani bilirsiniz.
Ya enişteniz Taner'le aranız nasıldı?
Olması gerektiği gibi.
Peki eniştenizle kardeşinizin arası nasıldı?
Önceleri çok mutlulardı ama son dönemlerde, yani her evlilikte olduğu gibi bazı sorunlar yaşamaya başlamışlardı. Az daha unutuyordum, pardon. Bunlar kardeşimin mail adresindeki yazışmalar. Çıktısını almıştım.
Şifresini biliyordunuz öyle mi?
Evet, biliyordum.
Peki sık sık bakar mıydınız böyle Sibel Hanım'ın maillerine?
Hayır, bakmazdım.
Anlıyorum.
Şimdi Funda Hanım, bunlar pek güvenmediğimiz deliller bizim. Yani bu konuda uzmanlarımız zaten çalışma yapıyorlar. Sibel Hanım'ın bilgisayar ve cep telefonu da inceleniyor. Ama yine de teşekkür ederiz.
Funda Hanım, lütfen bizden habersiz bir yerlere gitmeyin.
Tamam Orhan Bey.
Peki Funda Hanım, size iyi günler. Ha, e, aklınıza bir şey gelirse bizi arayın, tamam?
Mutlaka ararım.
Funda'ya sevgilisi olup olmadığını neden sordun?
Banyoya girdiğimde üç jiletli bir tıraş bıçağı gördüm. Yani ne bileyim, kadın belki de bunlardan kullanıyordur diye düşündüm. Sonra şüphem geçmeyince banyo dolabını açtım. İçinde bir erkek deodorantı vardı. Kirli sepetinde de bir erkek tişörtü gördüm. Oysa Funda Hanım bize sevgilisi olmadığını söylemişti.
Başka akrabası da olmadığına göre yalan söylemesi şüpheli bir durum.
Başkomiserim, üstelik jiletin kenarında kan lekesi vardı. Bence önemli bir delil olabilir.
Bir araştıralım öyleyse. Şöyle yapalım. Bora'yı da bir sorgulamamız gerekecek. Çünkü bize Sibel'le tanışmasını farklı anlatmıştı. Sibel'in kocası Taner, önce onunla konuşmamız daha iyi olur. Funda'nın evini arattırıp Bora'yı öyle sorgulayalım. Bora doğru söyledi mi?
Hiç sanmam başkomiserim. Bu Kenan denen adamı nasıl buluruz?
Bunu başka yöntemler deneyerek yapmamız lazım. Bilgisayar ne oldu Selim?
Araştırılıyor başkomiserim.
Ya tıraş bıçağı orada ne geziyordu? Bunları cevaplarsak cinayet de çözülür.
Geldim. Sizi tekrar beklemiyordum.
Ee, küçük bir arama yapacağız da.
Ee, yani bakın ama.
Siz buyurun, rahat edin isterseniz şurada. Kendi evinizdeymişsiniz gibi. Janset. Sen banyoya bir bak yukarı.
Hı hı, tamam.
Tamam mı?
Tamam komiserim, aldım.
Tamam. Hadi çocuklar gidiyoruz. Funda Hanım iyi günler.
Ee, Selim Bey, e, sonucu bana ne zaman bildirirsiniz?
Ne sonucu?
Arama sonucunu.
Ha öyle bir şey yok, rutin bir uygulamaydı sadece.
Peki.
İyi günler.
İyi günler.